Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Ben Şevval. Gezegenime kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir ürün beş dakikanın yeni ürünüyle karşınızdayım ki kendisi Maybelline'in TikTok'ta viral videolara konu olmuş maskarası Sky High Maskara. Bu maskaranın viral olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi aşırı uzunluk vermesi. Bir kat değil iki kat sürdüğünüz zaman kirpiklerde herhangi bir topaklanma yapmaması ve bu sayede gerçekten uzun ve siyah kirpiklere sahip olabilmeniz. Maskaranın fırçası esnek olduğu için oldukça kolay uygulama sağlıyor. En azından e, kirpiklerinizi, yani şöyle söyleyebilirim. Sert bir maskara, ucu şeyi sapı sert olan bir maskarada e, kontrol tamamen maskaradayken bunun gibi esnek bir maskarada kontrol sizde oluyor. Dolayısıyla e, sürüm başarısı tamamen size kalıyor <laughs> aslında. Öyle bir durum oluyor yani. Şu an kirpiklerimiz, kirpiklerimde zaten hali hazırda e, kirpik lifting var ama e, onun üzerine bir de bu maskarayı sürdüğüm zaman enfes ötesi oldu. Gerçekten takma kirpik etkisi yaratıyor. Ki benim kirpiklerim seyrek ve ince telli kirpiklerdir. Uzun, e, çok kısa denmeyecek ama seyrek ve ince telli kirpiklerim <laughs> var. Gerçek anlamda efsane diyebileceğim iki maskara var ve onlardan bir tanesi bu şu an ve e, uygun fiyatlı olanı bu. Ambalajını çok beğendim. Güzel bir ambalaj yapmışlar. Kaliteli duruyor. Böyle bir e, high-end duruşu var bence maskaranın, amba- ambalajının. Çok güzel gerçekten. Bu maskarayı sevip sevmemenizle ilgili ilk sorum şu. Kirpikleriniz gerçekten seyrekse eğer sizin beklediğiniz şey hacim. Dolayısıyla böyle plastik bir fırçadan ziyade sık kıllı, sık ve kalın kıllı bir fırça sizin için çok daha iyi bir sonuç verecektir. Ama yine de ben dediğim gibi benim kirpiklerim seyrek ama hacim aramıyorum. Ben uzunluk istiyorum. Dolayısıyla benim için de harika bir seçenek oluyor. Kirpiklerinizi e, gerçekten tek tek taradığı için güzel bir sonuç veriyor. İndirimde fiyatı şu an bu videoyu çekerken altmış beş yetmiş lira arası mağazadan mağazaya oynuyor. Ama e, indirimsiz fiyatı da yüz yüz yirmi lira arası oynuyordu en son baktığımda indirimsiz haline. Bu maskarayı önerdiğim zaman çok çok sevecek arkadaşlarım var ama hiç sevmeyecek birkaç kişi de var aklımda. Dediğim gibi aradığınız şey yoğun hacimse e, bu tarz fırçalardan kaçınmanız gerekiyor. Bunun yani formülasyonu çok güzel, kat kat uygulanabiliyor, fırçası kolay uygulanmaz, uygulanmasına sebep oluyor vesaire ama eğer aradığınız şey hacimse ilk eliniz buraya buna gitmemeli bence. Uzunluksa, siyahlıksa, İstediğiniz şey kirpiklerinizi yapıştırmadan, topaklandırmadan e, tarayacak güzel, etkili bir maskaraysa güzel. Tam şu an şu hatırlayıp kendimi e, rahatlattığım, mutlu hissettiğim bir özelliği bu maskaranın, çok kolay çıkıyor. Yani az önce bir başka bir, bir başka video çekmek için bu maskarayı sürdükten sonra pamuğa hiçbir şey gelmeyecek kadar iyi temizlendi ve üzerine tekrar on dakika geçtikten sonra bu maskarayı kusursuz bir şekilde uygulayabildim. Ben zor çıkan maskaralardan yıldım. Ama bununla birlikte göz altlarınızı mahvedecek bir maskara değil. O yüzden hem çıkarmak istediğinizde çift fazlı bir temizleyiciye ihtiyacınız olmadan çıkarabildiğiniz bir maskara, hem de göz altlarınıza akma, dökülme hiçbir şey yapmadığı için benim favorim oldu. İki tane favorim var şu an maskaralarda ve bir tanesi onlardan bir tanesi bu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı, aşağıya yorum bırakmayı, beni diğer sosyal medya hesaplarından ki Instagram oluyor bu, Saturn Gezegenli <laughs> olarak takip etmeyi unutmayın. Saturn G nokta com'da hem bu ürüne, bu ürünle ilgili yazdığım yazıyı hem de diğer ürün incelemelerimi ve başka şeyler de <laughs> bulabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.